Uyanır uyanmaz internet sitesine girdim. Gerçekten 16 serisinin ve özellikle Plus serisinin yeni özellikleri tamamıyla çıkmış durumda. Zaten 16, 16 Plus 5 ay sonra piyasaya sürülecek. Yani Eylül'ün 1'i ile 10'u arasında ilk tanıtımı yapıldıktan sonra ön siparişe düşeceğini belirtmişler. Hadi gelin beraber bir bakalım. Zaten bunlar son sızıntı 16, 16 Plus gördüğünüz gibi. Yani daha ince çerçeveyle gelecek arkadaşlar. Yani telefonu elimize aldığımız zaman daha şık, daha tasarımlı olacağını belirtmişler. RAM'i 8 GB olup Pro, Pro Max A18 Pro çipiyle gelecek ve düz seriler ise 18'de sunulması bekleniyor. 12 ile 48 megapiksel arasında gelecek. Yani 15, 15 Plus'la aynı kamera modülünde gelecek. Sadece arasında diyafram değişikliği olacak. Yani diyaframı biraz daha düşürüp daha net kareler yakalatmak için. Ve Pro Max'te de aynısı olacak galiba. Portrede ise sanırsam 5x zoom'un gelebileceğini söylüyorlar. Yani 5x zoom 15 Pro, Pro Max'te vardı. Onu da düz 16'ya vereceklerini muhtemelen arasına netleştirmişler. Ekran boyutu ise 6.1'den 6.3'e, 6.7'den 6.9'a yükselteceğini belirtmişler. Haberde gördüğünüz gibi. Bataryası ise düz serilerin 3355 mAh olacağını belirtmişler. Pro Max'te ise 4000 mAh'a kadar çıkabileceğini söylemişler. Yani düz 16 Pro 3555 mAh batarya ile gelecekmiş. Pro Max ise 4000 mAh'a gelecekmiş. Bu da düz 16, 16 Plus için de geçerli.
Dediğim gibi işletim olarak da A18 Bionic işletim sistemi ile tanıtılması bekleniyor diyor. Ve beklenen bir özellikti. Yani 14'te geldi, 14'e vermediler, 15'e vermediler ve sonunda 16'ya verecekler arkadaşlar. Yani yakalama düğmesi, bir yeni eylem düğmesi 16'lara gelecek arkadaşlar. 16 ve 16 Plus'a gelecek. Ve bu sağ tuşa aktarım sağlanacak. Yani sağ tuşa tıkladığınız zaman 2-3 uygulamayı da oraya entegre edebilecekmişiz. Yani ben eğer 16 veya 16 Plus'ı alırsam kamera, müzik ve Instagram'ı eklemeyi düşünüyorum. Yani telefonu açtığım zaman yan tuşa bir defa bastığım zaman kamera, iki defa bastığım zaman müzik, üç defa bastığım zaman ise Instagram'a girebildiğini belirtmişler. Ve tasarım olarak da iPhone X'e yakın bir tasarım olarak gelecekmiş. Yani kamera modülünün iki sızıntı var. Yan 11, 12, yanda X olmak üzere demişler ama kamera modülü %80 olasılıkla X'e benzetilmesi bekleniyor. Parmak okuyucusu ise 2026'da Pro Pro Max'e gelebileceğini söylüyorlar. Tahminime göre parmak izini 2027 veya 2028'de ise düz serilere verebileceğini tahmin ediyorum. Yapay zeka ise bütün serilere gelecek ve daha aktif, daha böyle naif olarak gelecekmiş galiba. Yani daha böyle uygulamalar üzerine kullanabileceğini belirtmişler. Çıkış tarihi ise 4 Eylül ile 10 Eylül demişler. Ben de 1 Eylül'de telefonumu satacağım. Arkadaşımdan da borç alacağım. Ayın 14'ünde arkadaşıma borcumu ödeyeceğim. Tanıtılması ise yani ön siparişe yani düşmesi ise 11 Eylül ile 20 Eylül'ü belirtmişler. Eğer 11 Eylül'de direkt ön siparişe düşerse bunun videosunu da çekip sizlerle beraber buluşturacağım. Takip desteklerinizi bekliyorum. Böyle içerikler gelmeye devam ediyor.